iki milyar yıl önce Güney Afrika'da tarihin en büyük göktaşı çarpışması gerçekleşti. Bu çarpışma gezegenimizin yüzeyinde devasa bir iz bıraktı ve dünyanın jeolojik tarihini sonsuza dek değiştirdi. Vredefort krateri üç yüz kilometre çapıyla bugüne kadar bilinen en büyük göktaşı çarpma alanıdır. Bu devasa krater, uzaydan gelen bir ziyaretçinin dünyaya bıraktığı en büyük izdir. İlginç olan bu kraterin yalnızca bir kısmının günümüze kadar korunmuş olması. Milyonlarca yıl süren erozyon ve doğal süreçler kraterin büyük bir bölümünü aşındırmıştır. Göktaşının çapı yaklaşık on kilometreydi ve çarpma anında açığa çıkan enerji milyonlarca megaton T N T'ye eşdeğerdi. Bu enerji yüzeyde devasa bir patlama yarattı ve çevredeki her şeyi yok etti. Kraterin bir başka şaşırtıcı detayı, burada bulunan kayaçlar dünyanın on kilometre derinliklerinden yüzeye çıkmıştır.